Yorumlara Gel TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte İzmir koşularını yorumlayacağız, değerlendireceğiz. İzmir'de ikinci altılı ganyan üzerinde şablon paylaşacağım. Hemen hiç vakit kaybetmeden ikinci altılı ganyan şablonumuza geçelim. Günün ben ilk ayağında, ikinci altılı ganyanın ilk ayağında 11 numaralı Remziye'nin oğluyla başlayacağım. Bu isim Şeker Remziye yavrusu. Şeker Remziye şampiyon bir isim biliyorsunuz. O Şeker Remziye'nin tek yavrusu şu ana kadar koşan ve yarış kazanamadı bu isim. Mutlaka ve mutlaka bir gün kanattığını sahaya yansıtacaktır bu isim. Yarış kazanacak, çok fazla durmayacak meydanda. O yarış yarın için gerçekleşebilir diyorum. Muhammed Birbilgin'le birlikte ilk sıradan 11 numaralı Remziye'nin oğlu demek istiyorum. İkinci sıradan 7 numaralı Magic of the Sea demek istiyorum. Bu isim de İzmir pistinde 2 tane start aldı. Nispeten başarılı yarışlar sergiledi. Yarın için 4 tane galopla bu koşuya katılacak. 7 numaralı Magic of the Sea benim ikinci sıradan değerlendirmek istediğim isim olacak. 11-7, 7-11 bu ilk altılı ganyanın ilk ayağını 2 atla geçeceğiz. 7-11, 11-7 ayrımsız bir şekilde değerlendirmem olacaktır. Geçelim günün ikinci ayağına. İzmir'de ikinci altılı ganyanın ikinci ayağında ben çok ters bir isimle başlayacağım. O da 7 numaralı Coşkun Tay olacak. Şimdi bu isme baktığımız zaman çok değişik bir isim. Ne zaman nasıl koşacağı belli olmayan bir isim. Ben yarın startla birlikte liderliği almasını bekliyorum Coşkun Tay'ın. Yarın çok ters bir koşu koşabilir. Bekir Mert Mırık'la birlikte start alan 7 numaralı Coşkun Tay benim ilk atım olacak. İkinci atım 2 numaralı İzbandot olacak. Muhammed Mirbilgin'le birlikte start alan bu isim. Tırnağın ucuna geldi. Sondan bir önceki ikinciliği Gerrard'ın arkasına gayet güzeldi. O koşusunun hatırına 2 numaralı İzbandot diyorum. Daha sonra İzmir pistini seven, her zaman başarılı koşan İbrahim Sefa Söğüt'le birlikte start alan 3 numaralı Ahmet Ali demek istiyorum. 4. sıradan 6 numaralı Duygu Deniz'im diyeceğim. Bu isim de çok ters bir isim. Ne zaman yarış kazanacağı hiç belli olmaz. Yarın uygun grupta Nevzat Avcı avantajıyla birlikte 4. sıradan 6 numaralı Duygu Deniz'im diyorum. Son sıradan da 1 numaralı Alavara diyeceğim. Yarın Alavara'dan çok ters bir yarış bekliyorum. Onda son kazandığı şartlı 4 koşusu gayet iyiydi. Sinan Akşın'la birlikteydi. Yarın yine Sinan Akşın binecek bu isme. Dikkat diyorum bu isme. Mutlaka yeri olan arkadaşlar değerlendirsinler diyorum. Geçelim günün 3. ayağına.
Günün 3. ayağı kısa vade altı bir mücadele dişilere ait. Ben burada ilk sıradan 2 numaralı Humay Kızım'la başlayacağım. Humay Kızım çok değişik bir at. Humay Kızım'ı son 200'de bir boy iki boy gibi önde görebilirsek eğer Humay Kızım yarış kazanabilir. İkinci sıradan 3 numaralı Adem Perisi diyeceğim. Grubun en kaliteli atı Adem Perisi. Bu grubu geçmesi normal sonuç olacaktır. Ayrıca son kısa vade koşusu da önemli isimlerle birlikte koştu o gün. Üçüncülüğü gayet tatminkar ve yeterliydi bu grup için. Dördüncü sıradan 7 numaralı Belkısana diyeceğim. O da son kazandığı kısa vade, son koştuğu kısa vade yarışta Adem Perisi ile birlikte koştu. Adem Perisi'nin arkasında dördüncülük elde etti. Bu uygun grupta birincilikte görebiliriz Belkısana'yı. 2-3-7 ayrımsız bir şekilde 3 atla burayı geçmeye çalışacağım. Geldik günün dördüncü ayağına. Günün dördüncü ayağı gün üzerinde benim en merakla beklediğim mücadele. Ben ilk sıradan şansı 2 numaralı Çakırdağlı'ya vermek istiyorum. Çakırdağlı'nın son kazandığı koşuda İzmir pistinde 1300 metre mesafede start aldı. Kara Mehmet ve Crazy Amazon gibi isimleri, yani bu koşuda koşan rakiplerini birkaç tanesini, iki tanesini geride bıraktı. Yarın için startla birlikte liderliği alıp Tokaçoğlu ile birlikte beyaz bayrak aynı yarışı bekliyorum. 2 numaralı Çakırdağlı'dan. İlk sıradan 2 numaralı Çakırdağlı. İkinci sıradan da 1 numaralı Zorro demek istiyorum. Bu ismin son kum koşusuna aldırış etmeyelim. Zorro kumda gitmez. Bunu bütün herkes biliyor Zorro'nun kumda gitmeyeceğini. Zorro tam bir çim pist atı. Kendi pistine dönüyor yarın İzmir'de. Muhammed Birbilgin daha önce bir kere bindi, kazandı bu isimle. İkinci sıradan da 1 numaralı Zorro demek istiyorum. 1-2-2-1 ayrımsız bir şekilde buraya geçmeye çalışacağım. Geçelim günün 5. ayağına. Günün 5. ayağında 3 yaşlı Arap isimlerini izleyeceğiz. Benim burada bir banko ismim olacak. Bir çıtırdan 3. at kıvamında çıkmasını bekliyorum. O da 8 numaralı Özgür Odin olacak. Şimdi bu isim devamlı tabela içerisinde tamamlıyor koşularını. İlk 5 içerisinde, yani son 3 koşusu ilk 5 içerisinde. Gruptaki atların hepsini teker teker inceledim. 8 numaralı Özgür Odin'i ben sizlere banko olarak önermek istiyorum. Çok ele avuca dokunan bir isim yok bu koşuda. Has Ceylan son koşusunda 10 boy makinede kaldı. Geldi üçüncülük elde etti. Gece Leyla yani nispeten Fena olmayan yarışlar çıkartıyor ama yani bu grupta olmayacağını düşünüyorum. Çünkü genelde olmuyor bu isimler. Yani yakından takip eden arkadaşlar var. Olmuyor, beceremiyorlar. Ben 8 numaralı Özgür Odin'le devam edeceğim. Yarın için bu ismin 3 tane galobı var bu koşuya gelirken. Üçünü de Eren Dursun Ökten gerçekleştirdi. Kendi çalıştırdı, kendi binecek. Yarın için ikinci altılı ganyan nezdinde banko olarak önermek istiyorum 8 numaralı Özgür Odin'i. Geçelim günün son ayağına. Günün son ayağı İzmir'de çok zorlu bir mücadele. Ben ilk sıradan 6 numaralı Berit diyorum. Muhammed Mirbilgin'le birlikte start alan bu isim. Tırnağın ucuna geldi artık. Kazanma vakti geldi. İlk sıradan 6 numaralı Berit. İkinci sıradan 11 numaralı Minginho diyorum. Bekir Mert Mırık'la birlikte start alacak. Yarın ön grupta bir bekleme yarışı yapabilir. İkinci sıradan 11 numaralı Minginho. Üçüncü sıradan 5 numaralı Leroy Dance diyorum. Bu isim nihayet son koşusunu kazandı. Kazanırken de güzel bir görüntü ortaya koydu. 5 numaralı Leroy Dance Cem Altun'la birlikte 3. sıradan değerlendireceğim isim olacak. 4. sıradan 4 numaralı Coco Jumbo diyorum. Bu da çok ters bir isim. Ne zaman nasıl koşacağı belli olmayan bir isim. Coco Jumbo'ya ben yarın için bir çarpı atacağım. 5. sıradan 3 numaralı Beyond the Sea demek istiyorum. Onun da son üçüncülüğü gayet güzeldi. Şartlı 4 mücadelede Berit'in arkasına girdi bu isim. Gayet güzeldi, tatminkardı bu grup için. 6. sıradan 8 numaralı Boatman diyorum. Boatman gücünün yarısı kadar koşuyor. Bir yarısını daha koşsa bu isim çok daha iyi yerlerde seyredeceğiz bu ismi. Buraya gelirken 6 tane galop yaptı bu isim. Yarın çok ters çıkacaktır. Mutlaka ve mutlaka değerlendirelim yeri olan arkadaşlar. Sonrasında 14 numaralı Spell diyorum. Gökhan Bektaş. Yarın İzmir'de izleyeceğiz Gökhan Bektaş'ı. Tek koşu için geliyor. Yani bu koşu için geliyor. Mutlaka değerlendirelim 14 numaralı Kinispel'i. Son sıradan da 2 numaralı Ateş Prens diyorum. Bu da İzmir pistinde koşan bir isim. Sondan bir önceki koşusu İzmir'de kısa vade 8 bir mücadele. Bu isim de potansiyelli İzmir pistindeki diğer atlara göre, yani İzmir'de koşan orta grup 3 yaşlı Araplar içerisinde, 3 yaşlı İngilizler içerisinde potansiyelli bir isim. Yeri olan arkadaşlar 2 numaralı Ateş Prensi de değerlendirebilir diyorum. 6-11, 5-4, 3-8, 14-2 şeklinde günü sonlandırıyorum arkadaşlar. Videomuzu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Herkese bol şans.